Aydoğmuş var. Kemal abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kemal abi, nasıl değerlendiriyorsun 39. kurultayı ve bunun Eskişehir'e yansımalarını?
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi herhalde kendi tarihi açısından da bir rekor sayılabilir belki. 2 yılda 4. kurultayını yaptı. Ve Özgür Özel de 2 yıl içinde 4. kere genel başkan seçildi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir süredir, yani Mart ayı başından bu tarafa yaşadığı gelişmeler şunu gösteriyordu ki daha önceki 2023'teki kurultay dışında çok hareketli, çok adaylı, çok gergin geçmedi. Bu sefer de aksine bütün CHP'lilerin birlik görüntüsü, beraberlik görüntüsü vermelerine sağlayacak bir kurultay yapılması gerekiyordu ve nitekim öyle oldu. Yüksek bir katılım oldu. Genel Başkan da sanırım 1333 oy alarak,
Bütün geçerli oyları alarak, evet.
bütün geçerli oyları alarak seçildi. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi her zamanki gibi muhalefetten iktidara geçme hazırlığında olduğuna yönelik ifadeler, bu amaçlar, bu düşüncelerle kurultayını bitirdi. Eskişehir'den daha önce ben çok hatırlamıyorum. Yani Eskişehir'den parti meclisine birilerinin girmesi gerektiğiyle ilgili ya da gireceğiyle ilgili bundan evvelki kurultaylarda pek fazla spekülasyon yapılmazdı.
Bir tartışma yaşanmazdı. Yani hani olursa iyi olur derdi tabii doğal olarak ama böyle hani
Yaşanmazdı. Evet. Daha önceki milletvekillerinden Sayın Gaye Usluer, Profesör Doktor Gaye Usluer, o da bilim kurulu listesinden girmişti.
evet. Evet.
Parti meclisi benim bildiğim kadarıyla yakın tarihte oydu. Bu sefer Eskişehir'den kimse olmadı. Çünkü 60 kişiden 80 kişiye çıkartılırken yaklaşık bunun 42 tanesi önceki dönem parti meclisi üyeleriydi.
Evet, devam ettiler.
38 kişi geriye kalıyor.
Kalıyor geriye.
Bunlar da genel başkanın anahtar listesiyle girdiler. Zaten orada önemli olan genel başkanın listesine, anahtar listesine girebilmek. Oraya girebilirseniz, girerseniz
İşiniz kolay oluyor.
işiniz kolay. Yani çok büyük bir ihtimalle de seçilirsiniz. Ama Eskişehir'den kimse başaramadı demeyelim ona da, o ayrı bir kriter. Kimse yer almadı. Herhalde Özgür Özel Eskişehir'in gönlünü almak için de Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce'yi divan başkanı yaptı. Ayşe Başkan da görevini son derece güzel, düzenli, uygun, yakışır biçimde yerine getirdi ve Eskişehir'i de layıkıyla temsil ettiğini düşünüyorum.